Yaşadığımız şu dönem maddi olarak, manevi olarak, ruhi olarak yaşanılan olaylarla birlikte birçok insanın içine kapandığı, olumsuzluklar yaşadığı, depresyon halleri yaşadığı, birçok insanın isyana düştüğü bir dönem maalesef. Yani geçen 2020 Mart ayından beri belki de yaşanılan bu pandemi süreci, sağlığını kaybetmesi, birçok insanın tedirginlikle yaşıyor olması, geçim sıkıntısına düşmesi ve bununla birlikte deprem olayları, yangın felaketleri, sel felaketleri, birçok insanın yaşamış olduğu aile problemleri, işinden ayrılması, eşiyle problemler yaşaması, annesini kaybetmesi, babasını kaybetmesi gibi türettiğimizde bu çok yakın dönem içerisinde birçok problemle birlikte insanlık zamanla bir depresyona, bir iç kapanmasına, bir mutsuzluğa doğru dönüşmeye, değişmeye başladı. Yani bu bizim ülkemiz için böyle olduğu gibi tüm dünyadaki insanlar için az çok böyle bir durumla karşı karşıyayız. Şimdi ben böyle durumlar içerisinde nasıl olur da ruh sağlığımı muhafaza edebilirim? Nasıl olur da psikolojimi yönetebilirim? Nasıl olur da motivasyonumu yükseğe çıkartabilirim? Nasıl olur da maddi manevi huzur elde edebilirim? Bunlar hepimizin beklediği, istediği şeyler. Şimdi bunları yaşamamış bile olsak, yani ben sağlıkla alakalı bir problem yaşamadım, maddi manevi problem yaşamadım diyor bile olsak, yine de dünyanın kendisi zaten bir insanın ruhunu çok sıkan, tam olarak beklentilerini karşılamayan bir yer. Yani ben huzurlu olmak istiyorum ama benim huzurlu olma isteğimi tam olarak karşılayabilecek bir yer değil bu. Ama bu demek değil ki hiçbir zaman huzur yok. Nasıl olur da bunu elde edebilirim? Nasıl olur da kendi psikolojimi, ailemi, çevremi, işimi, maneviyatımı, ruh sağlığımı gerekli şekilde beni mutlu edecek hale taşıyabilirim? Bugün tam bununla alakalı Risale-i Nur'dan kısa bir bölüm okuyacağız. Yani ben okuduğumda açıkçası tam olarak benim ilacım işte burada demiştim. Eminim siz de bunu diyeceksiniz. Ben tahmin ediyorum ki bütün küre-i arzın, dünyanın bu yangınında ve fırtınalarında, yani o dönemde de yaşanmış olaylar var. Savaşlar, insanların ölümü, hastalıklar, açlık, hapishaneler. Aynı bu döneme benzer bir dönemi yaşadığın dönemde diyor ki selameti kalbini, kalbinin selimliğini, paklığını, saflığını ve istirahat ruhunu, ruh sağlığını, ruh rahatlığını muhafaza eden, koruyan ve kurtaran yalnız hakiki ehli iman ve ehli tevekkül ve rızadır. İşte bir sıfat tanımlaması yaptı. Bütün küre-i arzın bu yangını. Herkes kendi yangınını düşünsün. Yani bugün evine ekmek götürmek için mücadele verip enaniyetli insanların ağız kokusunu çeken insanlar da ya da dünya hayatı içinde yaşadığı düşmeler kalkmalarla huzursuz olan insan da, sağlığı giden de, her türlü sorun yaşayan insan da tam bu sıfatları kazanmak için uğraşması lazım. Neymiş bu sıfatlar? Hakiki ehli iman ve ehli tevekkül ve rızadır. Bunun ne olduğunu daha önce birçok yerde Risale-i Nur'da geçiyor. Şimdi burada çok ince bir şey söyleyecek. Hakiki ehli iman, ehli tevekkül ve rıza gösterenler. Hani mülk onundur, o istediği gibi tasarruf eder diyebilenler. Ama bu nasıl oluyormuş? Bunların içinde de en ziyade kendini kurtaranlar, hani bu bütün bu olaylardan en çok kendini kurtaranlar Risale-i Nur dairesine sadakatle girenlerdir. Çok acayip. Bütün bu hengame, bütün bu yaşanılanlar içinde en çok kendini kurtaranlar. Bakın bizler bunu olmak istiyoruz. Risale-i Nur'un dairesine sadakatle girenlerdir. Nasıl oluyor bu? Yani ben Risale-i Nur'un dairesine sadakatle girdim. Bütün o yaşanılan problemlere karşı ruh rahatlığım var. Nasıl oluyor bu? Çünkü bunlar Risale-i Nur'dan aldıkları imanı tahkiki derslerinin nuruyla, yani Risale-i Nur tahkiki iman dersleri veriyormuş ve bu nuruyla, Risale-i Nur'un vermiş olduğu tahkiki iman dersinin nuruyla ve gözüyle, o gözlükle, o iman penceresiyle her şeyde rahmet ilahinin, Allah'ın merhametli olmasının izini, özünü, yüzünü görüp her şeyde kemal hikmetini, cemal adaletini müşahede ettiklerinden kemal teslimiyet ve rıza ile rububiyeti ilahinin, Allah'ın o kainatı mükemmel terbiye ediciliği, yöneticiliğinin icraatından olan musibetlere, Cenab-ı Hakk'ın icraatından olan musibetlere karşı teslimiyetle, gülerek karşılıyorlar. Rıza gösteriyorlar. Ve merhameti ilahiyeden daha ileri şefkatlerini sürmüyorlar ki elem ve azap çeksinler. Gerçekten çok iyi anlamamız gereken bölümler. Hani ben istiyorum ruh sağlığım muhafaza olunsun. Ben istiyorum manevi motivasyonum, maddi motivasyonum yerinde olsun. O zaman özelliklere bak. Her şeyde Allah'ın rahmetinin izini, özünü, yüzünü görmen gerekiyormuş. Bunu nasıl görebilirim? Bütün kainatın sultanının bir olduğuna inanırsam görebilirim. Devamında her şeyde kemali hikmetini, yani bir Cenab-ı Hak bir olayla karşılaştırıyorsa insanı, kemal seviyede bir hikmet var bunda. Yani Cenab-ı Hak en olması gereken hikmet dairesinde tasarruf ediyor. Zahiri musibet bile olsa. Cemal adaletini, hani adaletli hükmediyor ama cemaliyle adaletli hükmediyor. Zulmederek adalet etmiyor. Adaletin içinde bile bir cemal var, bir rahmet var. Müşahede ettiklerinden, yani şimdi kullar da Risale-i Nur talebeleri, yani hakiki ehli iman ve ehli tevekkül de bütün olaylarda bunları gördüklerinden, ya Cenab-ı Hak nasip etmiş. Onun sonsuz hikmeti, sonsuz rahmeti var. O zaman Rahim ve Hakim bir Rabbim varsa bu gelen olayda da bir merhametsizlik ya da bir abes yok. O zaman ben buna rıza ile davranmam, rıza ile karşılamam lazım dedirtiyormuş iman. Yani Risale-i Nur'un vermiş olduğu ders. Devam ediyor. Kemali teslimiyet ve rıza ile. Yani teslimiyetin en kemal noktası ve rıza göstererek, yani kabul olarak, razı olarak Cenab-ı Hakk'ın vermiş olduklarına.
Rububiyet-i ilahinin icraatından, Allah bütün kainatı yönetmesinin icraatından olan musibetlere, yani Cenab-ı Hakk'ın kainatı yönetmesinin içinde bir sahne var. O da musibetler. O da bu filmde, o da bir olayın içinde bir bölüm. Ve bu musibetlere karşı teslimiyetle, gülerek karşılıyorlar. Memnun olarak, ondan geldi diyerek karşılıyorlar. Rıza gösteriyorlar. Ve çok önemli, merhameti ilahiyeden daha ileri şefkatlerini sürmüyorlar ki elem ve azap çeksinler. Şimdi sonsuz bir merhamet sahibi olan bir zat hüzne düşmüş, probleme düşmüş, imtihana girmiş kullarından habersiz mi? Asla değil. Ben cüzi merhametimle ona yardımcı olmaya çalışıyorum. Cenab-ı Hak sonsuz merhametiyle bizim belki de göremediğimiz onlarca binlerce rahmetin hikmetlerini onlara yağdırıyor. Biz farkında değiliz. Biz dışarıdan merhametli olduğumuzu düşünüyoruz. Ama sonsuz merhametin önüne geçemem ki. O yüzden ben ileri şefkatimi sürmüyorum. Sürmemem lazım. Ve elem ve azap o yüzden çekmemem lazım. İşte buna binaen çok acayip cümleler. Değil yalnız hayatı uhrevinin. Hepimiz sonsuz hayat mutluluğu istiyoruz. Ama sadece bu değil. Belki dünyadaki hayatın dahi, bu yaşamış olduğumuz şu küflü hayatın dahi saadet ve lezzetini isteyenler. Kim istemiyor? Mücadele hep daha huzur, daha mutlu, daha iyi bir yaşam için. Bütün herkesin genel olarak mücadelesi. Bunu istiyorsan eğer, dünya hayatının dahi saadet, mutluluğunu, lezzetini istiyorsan eğer, hadsiz tecrübelerle. Bak hadsiz, tecrübe edilmiş bir olay. Risale-i Nur'un imani ve Kur'ani derslerinde bulabilirler ve buluyorlar. Bakın çok acayip. Değil hayat-ı uhreviyenin, belki dünya hayatının dahi saadet ve lezzetini istiyorsan Risale-i Nur'un imani ve Kur'ani derslerinde bulabilirmişsin. Bunu kayıt koymadan, sınır koymadan bütün insanlık için söylüyor üstad. Bütün insanlık için. Neden? Bir üst paragraf. Çünkü Risale-i Nur'un dersinin neticesi insana tahkiki iman, insana tevekkül, insana rıza kazandırıyor. Böyle olduğu için de musibet ve imtihanlardaki tavır ve davranışın da bu imanının iktiza ettiği şekilde gerçekleşiyor. O yüzden de Risale-i Nur'un dersleri dünya saadetinin dahi vesilesi. Dışarıdan baktığında ulan bu o kadar bu adamı hiçbir olay yıkamıyor delirteceğin adam Risale-i Nur talebesi. Her şeye kemal memnuniyetle, her şeye gülerek karşılayan insan. O yüzden bizler de burada bir önceki yerde üstadın söylediği ne yapıp ne edip en evvel diyor onun dairesine girmeli. Tam sadakat ve kanaat. Yani biz bu kitapları okuduğumuzda, biz bu dersleri okuduğumuzda, imani dersleri, Kur'ani dersleri okuduğumuzda bizlerin kazanmış olduğu bu sıfatlar, ehli tevekkül bir insan, ehli rıza bir insan, Cenab-ı Hakk'ın mülküne, Cenab-ı Hakk'ın kainatını, icraatına rıza gösteren bir insan oluyoruz bu kitapların vesilesiyle. Bu da dünya saadetinin vesilesi. Yoksa çalış çabala çalış çabala bir tatmin yerin yok ki. Sen Cenab-ı Hakk'ın sana verdiğine kanaatle yaşarsan aziz olursun. Ama Cenab-ı Hakk'ın verdiğine kanaat etmezsen zelil olursun. Bu her zaman böyledir. Ben mücadelemi ederim. Maddi manevi. Cenab-ı Hakk'ın vermiş olduğu olaylar Onun rahmetinin ve hikmetinin gereğidir. Ben buna rıza ile karşılamama sebep oluyor bu kitap işte. Yani karşılamam lazım. Hepimiz biliyoruz bunu zaten, tamam. Şimdi ben burada sokaktan bir insan çevirsem desem ki sen bak tevekkül et kardeşim, Cenab-ı Hakk'a güven. Bunu herkes biliyor zaten. Ama nasıl olacak? Bu bir his sonuçta ya. Bu içeride yani. Oturması gereken bir şey bu. Ben tevekkül etmem lazım. Aklen biliyorum ama his. Ha, bu derslerle oluyor bu işte. Bu derslerin vesilesiyle, o maneviyatla, o hissiyatla, o kendini yetiştirmekle olaylarda zaten farkında olmadan o his sana geliyor. O yüzden Risale-i Nur okumamız lazım. Kur'an'ı dersin çünkü. Kur'an'ın dersi. Kur'an'ın ahir zaman dili, hep söylüyoruz yani. Yani o yüzden evet maddi problemler çok fazla, geçim sıkıntıları yaşanıyor. Ülkede her şey çok pahalı, ekonomi çok zor durumda. Yani bunlar doğru yaşanıyor. Ben mücadelemi edeceğim. Yani ne gerekiyorsa yani. Ama Cenab-ı Hak bu olaydan haberi var. Cenab-ı Hak rahmeti ve hikmetiyle seni donatmış. Seni yoktan var etmiş. Bunları nereden alacaktık biz yani? O yüzden bu zamana kadarki olanlar bundan sonraki olanların teminatıdır. Biz ne kadar rıza ile karşılarsak o nispette memnun olacağız. Yani bu bir hissiyattır. O nispette Cenab-ı Hak seni huzurlu olmana, huzurunu yaratacak senin. İnşallah. Ama işte yine bu dersler vesilesiyle, bu kitabın sana kazandırmış olduğu sıfatlar vesilesiyle olacak diyelim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bu kitabı inşallah yoksa edinin, varsa düzenli olarak okumanızı dua ediyoruz. Rabbim inşallah hepimizin yapmış olduğu hizmetleri, amelleri kabul etsin. Allah'a emanet olun. Allah rızası için El Fatiha.